Herkese merhaba. Bugün sizlere okul çözümleri, okul hileleri başlığı altında bir video hazırlıyorum. Bu videoda okulda hayatınızı kolaylaştıracak farklı şeyler bulabilirsiniz. Ki ben de bunların çoğunu kendi okul hayatımda kullanıyorum ve gerçekten inanılmaz derecede memnunum. İnanılmaz derecede hayatımı kolaylaştırıyorlar. O yüzden ben de sizler için bu şekilde bir video hazırlamak istedim ve kendi triklerimi, kendi hilelerimi vermek istedim. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. Bu arada videoya başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Yakında bir soru cevap videosu çekmek istiyorum. Bu soru cevap videosu Snapchat üzerinden ve Instagram üzerinden olacak. Ben size 2 gün içerisinde söyleyeceğim. Bana sorularınızı sormaya başlayabilirsiniz diye. O yüzden beni Snapchat'tan ve Instagram'dan eklemeyi, takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Çünkü yakında o tarzda bir video gelecek. Her neyse, lafı daha fazla uzatmadan direkt videoya başlıyorum ve ilk hilemi size söylüyorum. Eğer siz de benim gibi çantanızdan defterlerinizi bulmakta zorlanıyorsanız ve çantanızı her elinize attığınızda o an ihtiyacınız olan defteri en son çıkartıyorsanız ve bu yüzden de çantanız çok fazla dağılıyorsa bu şekilde bir yöntem kullanabilirsiniz. Defterlerinizin kenarlarını farklı fosforlu kalemlerle boyayıp her ders için farklı bir renk belirleyebilirsiniz. Atıyorum matematik için yeşil diyebilirsiniz. Fizik için pembe diyebilirsiniz. Bu şekilde kendinize bir kolaylık yapabilirsiniz. Hem defterleriniz renklenir hem de aynı zamanda defterlerinizi daha kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Bir diğer hilemiz ise ezber konusunda sıkıntı çekenler için. Ben aslında ezber konusunda çok fazla sıkıntı çekmiyorum ama uyguladığım bu yöntemle ezberlemem gereken şeyleri çok çok daha hızlı ezberliyorum. Bunu liseden beri kullanıyorum. Üniversitede hala kullanmaya devam ediyorum ve gerçekten çok <laughs> inanılmaz derecede rahatlatıcı ve eğlenceli bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Ezberleyeceğiniz şeyler, maddeler hakkında şarkılar yazabilirsiniz ki bu gerçekten dediğim gibi inanılmaz derecede eğlenceli oluyor. Mesela ben şu anda size bir tane şarkı yazıyorum. Sesimin kötülüğünden dolayı kusura bakmayın ama hemen söylüyorum. Ey 71 71 Malazgirt yolları taşlı, giriyor Türkler Anadolu'ya. Bizans'ın gözü yaşlı, aslan yarim kız senin adın. <laughs> Tabii ki siz bunu farklı şarkılarda da yapabilirsiniz. Genelde en çok sevdiğiniz şarkıda ya da akılda gerçekten çok kalan mesela Serdar Ortaç şarkıları gibi şarkılara uyarlayabilirsiniz maddelerinizi. Ayrıca bunu arkadaşlarınızla yaparsanız, yani arkadaşlarınızla birlikte yaparsanız gerçekten inanılmaz derecede eğleniyorsunuz. Ve o hazırladığınız şarkılardan sonra o maddeleri gerçekten hayatınız boyunca unutmuyorsunuz. Şahsen ben unutmuyorum. O yüzden bu gerçekten çok verimli bir madde bence. Ayrıca eğlenceli, dersleri daha eğlenceli hale getirebiliyorsunuz. Bir diğer madde ise yine ezber ama daha çok sayısal dersler için. Atıyorum elementleri ezberlemeye çalışıyorsunuz ya da elementlerin oluşturduğu bir maddeyi ezberlemeye çalışıyorsunuz. Mesela ben en basitinden gideyim. Su.
Bu elementleri cümle içinde kullanarak ve oluşturduğu madde bir araya gelince ortaya çıkan maddeyi cümle içinde kullanarak, ama tabii bunlar çok farklı cümleler, çok garip garip cümleler. O şekilde daha hızlı ezberleyebilirsiniz. Ben yine size bir tane örnek söylüyorum. Hidro ile oksiyi gördüm geçen gün. Çocuk yapıp adını da su koymuşlar terbiyesizler. Nasıl aldatırlar karboyu ben hiç anlamıyorum gerçekten. Gibi cümleler kurabilirsiniz. Ben lisede bunları da çok fazla yapıyordum ve <laughs> gerçekten inanılmaz eğlenceli, inanılmaz derecede akılda kalıcı oluyor. Tabii siz bu cümleleri daha da farklılaştırabilirsiniz, daha da yaratıcı şeyler yapabilirsiniz. Ben şu anda sadece örnek göstermek için basit, kolay bir cümle hazırladım. Siz daha farklı şeyler, daha yaratıcı, daha inanılmaz, daha absürt şeyler oluşturabilirsiniz. Bu şekilde akılda kalması daha da kolay olur. Ve bir diğer maddemiz ilk yardım çantası. Benim okulda gerçekten çok zorda kaldığım zamanlar oluyordu. Atıyorum çorabım kaçıyordu ya da o an yara bandına ihtiyacım oluyordu ama kimse de bulamıyordum. Bu tarz bir sürü şey yaşıyordum. Bu yüzden de düşündüm düşündüm ve bir ilk yardım çantası hazırlamaya <laughs> karar verdim. Okul için ilk yardım çantası. Bunun içine siz istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Atıyorum okulun ortasında bir anda hastalandınız ve kimseden ped bulamıyorsunuz. Pedinizi ilk yardım çantasına koyun ya da çorabınız kaçtı, şeffaf oje kimse de yok. Çantanızın içine şeffaf oje koyabilirsiniz. Ya da o gün kahvaltı yapamadınız ve ağzınızın kokmasından endişeleniyorsunuz. Bunun için bir ağız spreyi ya da sakız bulundurabilirsiniz yanınızda. Bu tarz şeyleri yanınızda bulundurmak hem sizin için bir tedbir olacaktır hem de zorda kaldığınızda çözümü anında bulabileceksiniz. Şimdi yine dersle ilgili bir hile vereceğim. Eğer ertesi gün İngilizce sınavınız varsa ama siz bir türlü telefonun başından kalkamıyorsanız ya da canınız hiç ders çalışmak istemiyorsa o zaman yapacağınız çok eğlenceli ve ezberlemenizi çok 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 kolaylaştıracak bir çözüm var. O an biriyle mesajlaşıyorsanız, arkadaşlarınızla konuşuyorsanız, tabii bunu arkadaşınızla karşılıklı olarak da yapabilirsiniz. Her neyse, arkadaşınızla konuşuyorsanız attığınız her mesajın sonuna ezberleyeceğiniz kelimeyi yazın. Atıyorum subscribe yazdım ben. Her mesajın sonuna bunu yazıyorum, yazıyorum ve ezberlediğimden emin olduktan sonra başka bir kelimeye geçiyorum ve bu şekilde akılda kalmasını kolaylaştırıyorum ve ertesi gün sınavımdan tabii ki de 100 alıyorum. Akşam yeterince ders çalıştınız ama hala endişelendiğiniz, korktuğunuz bir şeyler var. Sabah metroya bineceksiniz ya da otobüse bineceksiniz fakat inanılmaz derecede kalabalık oluyor. Bu yüzden metroda ya da otobüste açıp defterinizi, notlarınızı kontrol edemiyorsunuz. Tabii ki bunun da bir çözümü var. Bütün notlarınızı küçük bir kağıda yazın. Ondan sonra fotoğrafını çekin ve telefonunuzun ekran kilidi yapın. Yani ekran fotoğrafı yapın. Daha sonra hiçbir şekilde otobüste ya da metroda düşmeden, yalpalamadan istediğiniz kadar notlarınıza bakabilirsiniz ve kontrol edebilirsiniz. Ayrıca bu bir kopya çekme yöntemi fakat ben bunu söylemedim. Siz de duymuyorsunuz. Beden eğitimi ya da spor derslerinizde ayakkabılarınızın ya da kıyafetlerinizin kokmasından gerçekten çok rahatsız oluyorsunuz. Ama bunun da çok kolay bir çözümü var. Evden alacağınız herhangi iki tane Poşet çayı ayakkabılarınızın içine koyabilirsiniz. Koyduğunuz bu çay poşetleri hem ayakkabılarınızın kokmasını ya da kıyafetlerinizin kokmasını engelleyecek. Aynı zamanda da arkadaşlarınızın ya da sizin burun direğinin kırılmasını <laughs> olabildiğince önleyecektir. Bir diğer çözüm ise okulda anlamadığınız konular dersler için ya da sınavdan bir gün önce bir konuyu anlamadığınızı fark ediyorsunuz ve ne yapacağınızı gerçekten bilmiyorsunuz. Soracak hiç kimseniz de yok. Bu noktada ne yapıyorsunuz? Hepimizin sevgilisi YouTube'u açıyorsunuz ve YouTube'un arama kısmına hangi konuyu dinlemek istiyorsanız o konuyu yazıyorsunuz. Atıyorum Atatürk inkılapları ya da fonksiyonlar. Gördüğünüz gibi 1000 tane video çıkıyor ve buradan istediğinizi, en kısa olanı ya da gerçekten detaylı bilgi almak istiyorsanız en uzunu açıp dinleyebilirsiniz ve gerçekten çok güzel hocalar var. Çok güzel anlatıyorlar ve çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde telefonunuzu masanızın üzerine koyup aynı zamanda notlar da alabilirsiniz. Ve bir diğer aynı zamanda son çözümüm iki tane uygulama. Bunlar da sabah okula geç kalan öğrenciler için. Mesela ben her sabah mutlaka geç kalıyorum. Bu 5 dakika oluyor, bazen 2 saati bile bulabiliyor. O zaman ne yapıyorum? Uygulamalarımı açıyorum. Bunlardan bir tanesi Sleep Cycle. Bu uygulama aslında ücretli bir uygulama ama ilk bir ay ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Bu şöyle bir uygulama. Belli bir saat belirliyorsunuz. Atıyorum kaçta kalkmak istiyorsunuz? Saat 8.30'da. Uygulama 8 ile 8.30 arasında kendini ayarlıyor ve 8 ile 8.30 arasında sizin uykunuzun en hafif olduğu zamanı belirleyip o zaman da sizi uyandırıyor ve inanılmaz tatlı müziklerle uyandırıyor. Gerçekten hiçbir şekilde sabah sinirli uyanmıyorsunuz. Bebek gibi uyanıyorsunuz ve isterseniz 4,5-5 saat uyumuş olun, uykunuzu garip bir şekilde alıyorsunuz. Kendinizi dinç hissediyorsunuz. Gerçekten mucizevi bir uygulama. Bir diğer uygulama ise Spin Me. Ben bunu daha çok kullanıyorum. Çünkü bu gerçekten insanı zorluyor. Nasıl bir uygulama hemen anlatıyorum. Şöyle bir şey, alarmınızı kuruyorsunuz. Saat atıyorum 9.30'a kuruyorsunuz. 9.30'da alarm çalmaya başlıyor. Ondan sonra ayağa kalkmanızı istiyor. Ayağa kalkıyorsunuz ve etrafınızda bir ya da iki tur dönüyorsunuz ve bunu yapmadığınız sürece alarm hiçbir şekilde kesinlikle, yani siz isterseniz telefonu kırın, susmuyor. Ve bu şekilde de mecburen uyanmak zorunda kalıyorsunuz. Yani yataktan kalktıktan sonra etrafınızda iki tur dönüp tekrar yatağa yatmanız <laughs> zaten mantıksız olurdu. Ben bunu çok fazla kullanıyorum. Evet, beni sabahları delirtiyor. Öldürmek istiyorum. Kafasını böyle yerlere falan çarpmak istiyorum uygulamanın. Ama maalesef kullanmak zorundayım ve gerçekten işime yarıyor. Evet, benim hilelerim bugünlük bu kadardı. Buna benzer daha bir ton hilem var. Eğer bu videonun ikincisinin gelmesini istiyorsanız da bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıda yorum olarak bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.